Burada yeri var. Sağlık burada yüz on iki acil var. Kütüphane var. Kardeşim kütüphaneden bize bir yer, ufak bir yer versinler. Güzel, bu millet de mağdur olmasın. Bak millet mağdur. İğne vurulacak, aşı vurulacaklar yok. Oraya da yayan gidemiyorlar. Nasıl olacak?
Kim gidecek hangi ince kışın nasıl olacak?
Ya ben
Karda fırtınada.
İlaçlarımız var da alacağız.
ben sekiz yıldır diyaliz hastasıyım. Servisten şeyden başka bir, bir şekilde gidecek şeyim yok. Mecbur şekilde en yakın yeri nereyse oraya ilgilenmem lazım. E yoksa ki de buradan oraya ne öyle zamanımız olur ki yürüyecek halimiz olmuyor.
Tabii oraya gitmen lazım burada.
Şimdi araba bile gitmiyor oraya. Araba bile gitmiyor oraya. Ben neyle gideyim?
Yani
Arabam da yok. Nene hasta, ben hasta.
tabii insanlar mağdur ya.
Öyle.
Hep, hep mağdur insanlar ya. Yani yerimiz olmazsa, yerimiz var burada. Devletin yeri var. Bir yer şey yapsınlar, açsınlar, ondan sonra kapatsınlar. Bu insanları mağdur etmeye gerek yok yani.
Kaldı okul. Okulu da söksünler. Kirpit versin yatsınlar mahalle.
E diyor ki mahalleye yaksınlar ya. Niye sağlık ocağımızı kaldırırlar? Biz sağlık ocağımızı istiyoruz kardeşim, geri istiyoruz ya. Yerimiz var.